Eğer karşında böyle bir fonksiyon varsa bu fonksiyon x y koordinat düzleminde merkezi orijin yarıçapı r'ye kadar olan yarım çember belirtir ve böyle bir soruda çember yardımıyla integral hesaplanır. Çünkü sen herhangi bir şeye u diyecek olursan burada dx'in eşitini hiçbir türlü bulamazsın. Bundan dolayı bu bir kalıptır arkadaşlar. Görür görmez çember denklemini akıl etmelisiniz. O halde ilk sorumuza bakacak olursak burada yarıçapın karesi dokuz, haliyle yarıçap uzunluğu üç birim olarak gelecektir. İstenen şey sıfırdan üçe integral ise aslında diyor ki soru bana bu boyalı bölgenin alanını bul. O halde hemen gelin alanı yazalım. Çeyrek dairenin alanı pi çarpı yarıçapın karesi çeyrek olduğundan bölü dört dedim. Bu da dokuz pi bölü dört yapar. Cevabımız B şıkkı. İkinci sorumuzu çözelim. Bu sefer yarıçap uzunluğunun karesi on altı ise burada yarıçapımız dört olarak gelecektir. Hemen şekil üstünde gösterirsem bu sefer eksi dörtten dörde integral alacaksan istenen şey boyadığım bu bölgenin alanıdır. Bu da arkadaşlar yarıçapı dört birim olan bu sefer yarım dairedir. Tüm alan pi çarpı yarıçapın karesidir. Ama yarım olduğundan bu sefer ikiye böleceksin. Bu da on altı bölü ikiden sekiz pi yapar. Üçüncü sorumuza bakalım. Bu sefer arkadaşlar yarıçapın karesi dört ise çemberimizin yarıçap uzunluğu iki birim olarak gelir. Hemen şekil üstüne gösterdim. Bundan sonra eksi x dediysem hemen y eşittir x doğrusunu da çizdim. Sınırlar sıfırdan kök ikiye. Bir defa kök iki nerede kalır? Gelin onu bir bulalım. Unutmayın ki burası çemberin merkezi. O halde bu uzunluk yarıçap olduğundan iki birim olarak gelir. Y eşittir x doğrusu ise bu açı kırk beş derecedir. Ve özel bir açı gördüysen hemen karşısına dikindir. doksan iki birim ise kırk beşler kök iki kök iki olarak yazılabilir. Sıfırdan kök ikiye çalışacaksan çalıştığım bölge boyadığım bu kısımdır arkadaşlar. Ve bak şimdi istenen şey karekök dört eksi x kareden x'in çıkartılması. O halde şöyle düşün. Alan olarak yorumlayacak olursan üstte kalandan altta kalan fonksiyonu çıkartacaksın. O halde istenilen bölge boyadığım bu kısımdır. Bize bu bölgenin alanı lazım. Bu açı kırk beş ise bu açı da kırk beş derecedir. Ve dikkat edersen boyadığım bu bölge kırk beş derecelik yarıçapı iki birim olan bir pizza dilimi. Hemen gel alanını yazalım. Pi çarpı yarıçapın karesi, açısı kırk beş ise kırk beş bölü üç yüz altmış derece olarak yazdım. Hesap yapacak olursam pi çarpı dört çarpı kırk beşi üç yüz altmış sadeleştir sekiz kalır. Bu da bir bölü sekiz ise cevabımız pi bölü iki.
Dördüncü sorumuza bakalım. Bu sefer arkadaşlar integrali parçalamak istiyorum. Verilen integrali sıfırdan altıya karekök otuz altı eksi x kare dx artı sıfırdan altıya x dx gibi düşünecek olursan, dikkat edersen bu kısım çemberle hesaplanır. Burada yarıçapın karesi otuz altı ise yarıçap uzunluğu altı olarak gelecektir. sıfırdan altı integral lazımsa istenen bu bölgedir. Bu da çeyrek çember. Pi çarpı yarıçapın karesi çeyrek olduğundan bölü dört. otuz altıyı dörde bölersen bu integral dokuz pi'dir. Pekala, hemen yanındaki integrali de hesapla. X kare bölü iki dedim. Sınırlarım ise sıfırdan altıya. X yerine altı yaz. otuz altı bölü iki on sekiz. sıfır koy sıfır. on sekiz eksi sıfır on sekiz çıktı. Açıkça söylemek gerekirse üçüncü soruya gayet benziyor arkadaşlar. Bu sefer yarıçapın karesi on altı ise çemberin yarıçapı dört birim olarak gelir. Hemen şekil üstünde gösterdim. Bundan kök üç x'i çıkartacaksan hemen y eşittir kök üç x'i çizelim. Bu fonksiyon orijinden geçen bir doğrudur arkadaşlar. Şöyle resmedelim. Y eşittir kök üç x. Bu doğrunun eğimi kök üçtür ve eğim denilen şey tanjant alfadır. Ve ben biliyorum ki tanjant altmış derecede kök üçe eşittir. O halde bu açı altmış olarak gelir. Keza çemberin yarıçapı dört ise bu uzunlukta dörde eşit. Pekala, özel açı gördüysen hemen karşısına dikini indir. doksan dördü gördüyse otuz bunun yarısı olan ikiyi görecektir. Ve gördüğün gibi sınırlar oldukça özel. sıfır ile iki arasında çalışacak olursan istenilen bölge bu kısımdır. Ve sen bu bölgede karekök on altı eksi x kare. Şimdi bu fonksiyon yarım çember, kök üç x ise mavi ile gösterdiğim bu doğrudur. Şimdi integral hesabı üstteki eksi alttaki. E tabii ki de bu integral sana boyalı olan bu bölgeyi verecektir. İstenen şey bu bölgenin alanı. Ve bu bölgede aslında bir pizza dilimi. Tepe açısı otuz, yarıçapı da dörtlük pizza diliminin alanı. Hemen hesaplayalım. Pi çarpı yarıçapın karesi çarpı alfa bölü üç yüz altmış diyecek olursan otuz ile üç yüz altmışı sadeleştir. Bölü on iki, dördün karesi on altı, on altı ve on ikiyi sadeleştir. üç yapar, dört gelir. Cevabımız dört pi bölü üçe eşitti. Ama başında da bir bölü pi varsa hemen çarp, pi'ler gitti. En son kalan dört bölü üçtür.
Altıncı sorumuza bakalım. Öncelikle gördüğün üzere elimde bir çember var. O halde çember denklemini yazacak olursam karekök r kare eksi x'in karesi, yarıçap altı ise otuz altı eksi x kare olarak gösterdim. Bundan büyük bir ihtimal bir şeyi çıkartmam lazım. Bunun için de hemen sınırları bulacağım. Eğer sen şöyle bir çizim yapacak olursan unutma ki en büyük şekil düzgün altıgen. Bu açı altmış derecedir. Unutma ki yarıçap uzunluğu altı birim. Özel açı gördüysen hemen karşısına dikini indir. doksan altı ise otuz bunun yarısı olan üç birim. altmış ise kök üç katı üç kök üç olarak gelir. Kırmızı ile boyadığım bölgeye odaklan. Bu bölgeyi integralle yazacağım. Bir defa bu bölgede üstte kalan gördüğün gibi çember. Hemen belirttim. Altta kalansa yatay olan bu kırmızı doğrudur. Şimdi bu doğrunun denklemini yazalım. Yerden üç kök üç kadar yukarıda isem denklem y eşittir üç kök üçtür. Üstteki eksi alttaki yapacağım. Üstteki çember belirttim. Alttaki de yatay olan y eşittir üç kök üç doğrusu. Hemen bu şekilde gösterdim. Güzel, sınırları da yazalım. Çalıştığımız bölge sıfır ile üç arası arkadaşlar. O halde integral sıfırdan üçe dedim. Son harekette bundan kaç tane var? Şimdi hemen gösterelim. Kırmızıyla boyadığım bölge hem bu tarafta hem de bu tarafta var. Gördüğün gibi her bir kenarda iki tane aynı bölge varsa bu şekil altıgen olduğundan altı tane kenar vardır. Ve her bir kenarda iki bölge varsa altı çarpı iki on iki tane bu alanın toplamıdır aslında boyalı bölge. O yüzden bu integrali on iki ile çarptım. Bulduğumuz cevap da C şıkkında verildi. Yedinci sorumuza bakalım. sıfır dört arası birbirine eşit üç tane alana parçalandı ise her bir alanı büyük A olarak gösterelim. Öncelikle üç tane A'yı bulacağım. üç A'lık alan integral sıfırdan dörde fonksiyon altı x kare ise altı x kare dx olarak yazılabilir. Hemen integral alacak olursam altı tane üssü bir arttır. O sayıya da böleceksin. altı bölü üç yaparsan burası iki gelir. X yerine hemen dört yaz. dördün kübü altmış dört. iki ile çarptım yüz yirmi sekiz. sıfır koyarsam zaten sıfır yapar. Demek ki üç tane büyük A yüz yirmi sekiz ise her bir alan yüz yirmi sekiz bölü üçe eşit. Tamamdır. Büyük A çıktıysa soru çözülür arkadaşlar. Bu büyük A'lardan bir tanesi sıfırdan A'ya altı tane x kare dx'tir. altı tane x karenin integrali iki tane x küptü hatırlarsanız. X yerine a yazarsan iki a küp, sıfır koy sıfır. Demek ki iki tane a küp yüz yirmi sekiz bölü üçe eşit. İki tarafı da ikiye bölecek olursam a'nın kübü çıkmış olur. Aynı hareketi b için de tekrarlayalım. sıfırdan b'ye altı tane x kare dx. Bu integralin sonucu iki a'dır. altı x karenin integrali iki x küptü. Sınırlar sıfır ve b ise b koydum iki b küp, sıfır koydum sıfır. Çıkartırsam integralin sonucu iki b küp, yani iki tane a. A sayısı da yüz yirmi sekiz bölü üçtü. Tek tarafı ikiye bölecek olursam istenen şey a'nın kübü ile b'nin kübünün toplamı. yüz yirmi sekiz altmış dört ekle yüz doksan iki yapar. Eğer bunu üçe bölecek olursan B şıkkı. Sekizinci sorumuza bakalım. Öncelikle kesişim noktasını bulacağım. Bunun için iki denklemi birbirine eşitleyecek olursam küp kök x'in dört eksi üç x'e eşit gelmesi gerekir. Tabii ki bundan sonra her iki tarafın kübünü falan alma. Ufak bir deneme yanılmayla x'in bir olduğunu rahatlıkla fark edebilirsin. Çünkü x yerine bir koy, sol taraf bir gelir. Sağ tarafta x yerine bir koysan dört eksi üç gene bir yapar. O halde bu noktanın apsisi birdir. Temel kazanım nokta denklemi sağlar. X yerine bir koy, ordinatta bir gelir. Güzel, biraz doğru denklemine bakalım. X yerine sıfır verdim, y eksenini dörte kesti. Bir de ifadeyi sıfırlarsam üç x dört, buradan x sayısı dört bölü üçe eşittir. O halde bu noktanın apsisi dört bölü üçtür arkadaşlar. Tamamdır. Bak şimdi eğer bu mesafe bir birim ise hemen dört bölü üçten bir çıkartacak olursam kırmızının yanındaki mavi parçada bir bölü üçmüş arkadaşlar. Bunu da hemen bir kenara not ettim. Pekala, fark ettiysen B bölgesi iki tane kısımdan oluşacak. Hemen ilk başta bu bölgeyi yazalım. Sınırlar sıfırdan bire, fonksiyon küp kök x, bunun integralini al. Yanında ise bir tane dik üçgen var. Alanını yazacak olursan dik kenarların çarpımının yarısıdır. Bu taraf bir bölü altı yapar. Hemen integrali de bulalım. Küp kök x'i x üssü bir bölü üç gibi düşün. Hemen bunu bir arttır. X üssü dört bölü üç. Arttırdığın sayıya da böleceksin. Takla attır. üç bölü dört gelir. Sınırları da yazacak olursan sıfırdan bire diyeceksin. X yerine bir koy. üç bölü dört gelir. sıfır koy sıfır yapar. O halde bu toplam lazım. Payda eşitleyecek olursan bu tarafı üç ile bunu da iki ile genişlet. Pay kısmı on bir, payda ise on iki gelir. B alanı çıktı. B alanı çıktıysa soru bitti arkadaşlar. A ile B'nin toplamına odaklanacak olursan bu ikisinin toplamı aslında bir dik üçgendir. Ve hemen gelin dik üçgenin alanını yazalım.
Dik kenarlar zaten biliniyor. O halde bu ikisini çarp ve ikiye böl. Sadeleştirme yapacak olursan A ile B'nin toplamı sekiz bölü üçe eşittir. dört ile genişletirsem otuz iki bölü on iki yapar. Unutmayın ki B alanı zaten on bir bölü on iki. O halde karşıya atacak olursan A alanı da yirmi bir bölü on iki olarak gelecektir. İstenen şey A bölü B ise yirmi bir bölü on ikiyi on bir bölü on ikiye böleceksin. on ikiler gider. Cevabımız yirmi bir bölü on bir olarak bulunur. D seçeneği. Dokuzuncu sorumuzu çözelim. Öncelikle x eşittir m ve y eşittir x küp artı bir fonksiyonlarını çizdim. Bu noktadan sonra temel kazanım nokta denklemi sağlar. Bu noktanın apsisi m'dir arkadaşlar. O halde denklemde x yerine m yazarsan ordinat m küp artı bir'dir. O halde çizmediğim y eşittir m küp artı bir aslında tam olarak bu noktadan geçer. Bakınız bu doğru, y eşittir m küp artı bir'dir. Çünkü yerden bu kadar yükseklikte. Pekala, soru diyor ki y eşittir x küp artı bir gördüğüm bu dikdörtgensel bölgeyi eşit alanlı iki tane bölgeye ayırdı. O halde alttaki alana A dersem üstteki alanda gene A olarak gelecektir. Ve hemen gel senle bu alanları yazalım. Öncelikle A alanını yazacağım. Bu alan sınırlar sıfır ile m arasında. O halde sıfırdan m'ye fonksiyon x küp artı bir. Bakınız bu A alanıdır. Hemen hesabını yapacak olursam integral aldım. X üssü dört bölü dört artı x gelir. Sınırlar sıfırdan m'ye. M koy. M üssü dört bölü dört artı m gelir. sıfır koyduğunda zaten gitti gitti sıfır yapar. Demek ki A alanı buna eşit. Eğer ben bunun iki katını alacak olursam hemen dağıttım. M üssü dört bölü iki artı iki m gelir. Bu arkadaşlar iki A'lık alandır. Ve bak şimdi iki A'lık alan aslında bu dikdörtgenin alanıdır. Dikdörtgenin kısa kenarı m iken uzun kenar m küp artı bir'di. Kısa kenar çarpı uzun kenar diye yazdım. M çarpı m küp artı bir gelir. Dağıtacak olursam burası m üssü dört artı m'ye eşittir. M'yi bu tarafa, m üssü dört bölü ikiyi de karşıya gönder. Burası m eşittir m üssü dört bölü iki olarak yazılır. M sayısı sıfırdan farklı olduğundan gönül rahatlığıyla sadeleştir. Burası bir, sağ tarafta m küp yapar. İçler dışlar m'nin kübü iki ise her iki tarafın küp kökünü al. M sayısı küp kök ikiye eşittir. C şıkkı.
Öncelikle arkadaşlar uydurma bir f fonksiyonu oluşturalım. Fx fonksiyonu baş katsayıya b diyelim. Tepe noktası da R'ye k ise x eksi r'nin karesi artı k olarak yazılsın. Yani burada söyleyebileceğim şey yatay mesafe r kadar, düşeyde ise k kadar ilerledim. Pekala, bundan sonra hemen gelin öteki parabolü yazalım. Bunun için f'te üç x bölü beş. Burası üç x bölü beş eksi r'nin karesi artı k olacak. Devamında bir de bunu a ile çarparsam a çarpı b'ye, burası da a çarpı k olarak gelecek. Pekala, bu parabolün tepe noktasının apsisi için hemen bu ifadeyi sıfıra eşitledim. Attım karşıya. üç x bölü beş eşittir r ise burada x sayısı beş r bölü üç olarak gelecektir. Demek ki tepe noktasının apsisi beş r bölü üç. O halde hemen gösterdim. Burası beş r bölü üç. X yerine beş r bölü üç koyacak olursan zaten burası sıfırlandı. Ordinat da a çarpı k arkadaşlar. Pekala, soru diyor ki dikdörtgenler içerisindeki boyalı alanlar birbirine eşit. O halde hemen gelin parabolün tepe noktası özelliğini kullanalım. Şimdi böyle bir şekilde üstteki alan bir A ise alttaki alan iki A'dır. Zaten tepe noktasına göre şekil simetrik. Dolayısıyla burası A iken bu alan gene iki A olarak gelecektir. E şimdi bu bölge dört A ise sağ taraftaki bölge gene dört A ve bu alan iki A ise bu alanlarda A'ya A olarak gelecektir. O halde bak şimdi ben bu dikdörtgenleri inceleyecek olursam şimdi bu dikdörtgenin total alanı iki, dört, altı A. E keza bu alan da altı A. O halde gelin hemen bu alanları birbirine eşitleyelim. Burası arkadaşlar kısa kenar iki R, uzun kenar K. İkisinin çarpımı. Aynı hareketi sağ tarafta yine tekrarlayalım. Total uzunluk beş R bölü üçe bir tane daha eklersen on R bölü üç yapar. Yükseklik ise A çarpı K. O halde bak şimdi gördüğün gibi R K'lar birbirini götürdü. Sadeleştirecek olursan bir eşittir beş bölü üç tane A'ya, içler dışlar beş A üç, A sayısı üç bölü beş olarak gelir. D şıkkı bence bir yıldız hak etti. İntegraldeki son sorumuza bakalım. Hangisi olabilir diye sorduğundan böyle bir çözüm yapacağım. sıfır için iki, bir koyduğumda üç gelecek. iki yazdığımda altı, üç için on bir, dört için de on sekiz geliyorsa aslında dikkat et, yapılan şey içerisine yazdığın ifadenin karesine iki eklemektir. Gerçekten teyit et, bir için yanıtın üç gelir. iki için altı, üç için on bir, dört koysan karesini al on altı, iki ekle on sekiz yapar. Ve dikkat edersen bu fonksiyon tanımladığın aralıkta artandır, hatta süreklidir. Bundan dolayı f fonksiyonunu x kare artı iki gibi alabilirim. A kartezyen B düzlemi bir defa tanım kümen ve değer kümen. A kartezyen B düzlemi demek boyadığım bu dikdörtgen demektir. Soru diyor ki işte bu fonksiyon bu dikdörtgeni hangi alanlarda bölmüştür? Ve bunu hesaplamak da kolay. İlk başta gel alttaki alan integralle bakalım. Hemen yazacak olursam sıfırdan dörde x kare artı iki dx dedim. İntegral aldım. X küp bölü üç artı iki x yapar. Sınırlar sıfırdan dörde. Hemen x yerine dört koy. altmış dört bölü üç çıktı. dört kere iki sekiz. Payda eşitle. üç çarpı sekiz yirmi dört. altmış dört eklersen seksen sekiz bölü üç gelir. Demek ki alttaki alan seksen sekiz bölü üçe eşit. Üstteki alan içinde şunu fark et. Bu bölgenin tamamı on sekize dörtlük dikdörtgen. O halde kısa çarpı uzun yaparsan on sekiz çarpı dört tamamı yetmiş ikidir. Eğer sen tamamından alttaki alanı çıkartırsan bu sana üstteki alanı verir. Payda eşitleyecek olursan iki yüz on altı, seksen sekiz çıkardım. yüz yirmi sekiz bölü üç yapar. Demek ki üstteki alanda buna eşit. Pekala, hemen bölme işlemini yaparsan seksen sekiz bölü üçü yüz yirmi sekiz bölü üçe böleceksin. Yanıtımız seksen sekiz bölü yüz yirmi sekizdir. Eğer sekize bölecek olursam on bir bölü on altı gelir. E şıkkı.